Buyur abi kahveniz.
Ne haber Ramo?
İyidir abi, sağ ol.
Biliyor musun senin şu senaryo yazma olayını çok takdir ediyorum. Televizyonu şu kısır döngüden çıkartacak dahi bir beyne ihtiyaç vardı. O da sensin Ramo.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, şey Ramo...
Evet abi.
Ee, şey diyecektim. Acaba Efe sende birkaç günlüğüne kalabilir mi? Benim biraz işlerim var da.
Hayatta olmaz.
Ama bak hem senaryo yazmana da yardım eder.
Olmaz.
Benim Paris'te beş dakikalık bir işim var, hemen gidip geleceğim Ramo.
Başka kapıya.
Ee, merhaba Yeşim. Ee, bir şey rica edecektim senden.
Çay kahve dışında bir şey rica edeceksen hiç çeneni yorma.
Ee, ama şey diyecektim, acaba diyecektim Efe sende kalabilir mi? Suna Bursa'ya gitti de çocuk da işte...
Neyim ben? Dadı mı?
Yeşim'cim yap bir iyilik ya. Ne olacak şimdi, çocuk sokakta mı kalacak? Sana çok ihtiyacım var Derya.
Ne?
E, yani Efe'nin çok ihtiyacı var. E, şey dedi, ben Derya ablamı çok sevdim. Acaba birkaç günün onda kalabilir miyim diyor çocuk.
Bunu Efe söylüyor.
Evet öyle.
Birkaç günlüğüne Derya ablamda kalabilir miyim diyor.
Aynen.
Ve ben de bunu yiyorum, öyle mi?
Yemiyorsun. Ramo bile yemedikten sonra. Ah ulan Suna ah. Bütün planlarımı alt üst etti.
Ya ne olacak sanki Ahmet'in Merve de sizinle Marmaris'e gelse o sizi rahatsız etmez ki.
Olur mu öyle şey Osman abi? Biz İpek'le baş başa bir tatil düşündük.
Aşk olsun Ahmet'im. Öyle olsun. Siz yalnız başınıza gidin bakalım.
Yani daha doğrusu İpek öyle düşündü abi. Hani böyle yalnız başımıza baş başa bir tatil yapalım dedi.
Hiç konuşma Ahmet'im. Ben mesajı aldım. Zaten kızcağız doğru dürüst bir aile ortamı yaşayamadı. Siz de karı koca dışlayın bakalım. Dışlayın, dışlayın.
E madem öyle sen kızını alıp bir yere git Osman abi.
Bana çok kıl davranıyor. Ben de Marmaris'e gitmeye kalksam ilk fırsatta beni denizde boğar ya.
Vallahi İpek'e sor.
İpek.
Dayı.
Merve de sizinle beraber Marmaris'e tatile gelebilir mi? Ahmet okey verdi.
Ne?
İyi, gelsin o zaman.
Ben öyle bir şey demedim ya.
Boş ver hayatım, zaten kız depresyonda.
Ne yani şimdi gidip bir de orada çocuk mu bakacağız biz?
Ne çocuğu be? Koskoca kız. Merve kızım, hemen valizini toplamaya başla. İpek ablanlarla Marmaris'e gidiyorsun.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Efe de bizimle beraber Paris'e gelecek desem kim bilir neler der. Mutlaka söylemesin oğlum Serkan. Efe'yi de burada bırakacak değilsin ya tek başına. Başak, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin hayatım?
Efe de bizimle beraber Paris'e gelecek.
Deli misin Serkan? Ne iş var küçücük çocuğun yanımızda? Hem hiç rahat edemeyiz vallahi.
Edemez miyiz?
Edemeyiz tabii. Düşünsene, duşumuzu almışız. Uzanmışız yatağa şöyle sere serpe. Efe ne yapacak bu arada? Bizi mi seyredecek?
Olmaz tabii.
Herhalde olmaz. Ben Paris'e sadece Eyfel Kulesi'ni görmeye gitmiyorum Serkan. Baş başa olamadıktan sonra ne anlamı var Paris'e gitmenin?
Ha. Ama Suna Bursa'da ne yapacak şimdi Efe? Yalnız mı kalacak?
Sen bilirsin Serkan. Oğlunla baş başa git o zaman Paris'e. Ben gelmiyorum.
Yok, yok. Hayatta söyleyemem.
Durgun görünüyorsun hayatım.
Ee, yok bir şey, iyiyim.
Selam.
Ben bir lavaboya gideceğim.
Serkan'la Paris'e gidiyormuşsunuz.
Ya evet, birkaç gün tatil yapacağız.
Demek baş başa tatil ha? Sen Ahmet, Derya Merve. Bakalım daha kimler çıkacak.
Anneciğim kızcağız bunalımda. Dayım da tutturdu illa sizinle gelsin diye.
Öyledir tabii, öyledir. Burada annem yalnız başına canı sıkılır diye düşünen yok.
Ay tamam işte anne söylüyorum, sen de gel bizimle.
Ah yok kızım yok. Ben dizimi kırar otururum burada. Gençlerin arasında benim ne işim var? Siz gezin, tozun, eğlenin.
Paris çok güzel bir şehir. Bol bol gezip tadını çıkarın. Tabii Serkan'la tadı ne kadar çıkarsa.
Hep böyle laf mı sokacaksın Derya?
Ay ne laf sokması şekerim. Gezip tadını çıkarın diyorum ya. Zaten bu tatilden sonra Serkan'ın seni başka bir yere götüreceğini de sanmıyorum.
Niyeymiş o?
Çünkü senden alacağını almış olacak da ondan. Ne sanıyorsun? Seni ta Fransa'ya kadar boşuna mı götürüyor Serkan?
Sen ne demeye çalışıyorsun Derya?
Ne için senin peşinde olduğunu hala anlamadın mı Başak? Açık açık söylüyorum. Senden istediğini alınca bir kenara atıverecek.
Serkan öyle biri değil.
Tam da öyle biri. Ah, neyse ben artık kalkayım. Sizin konuşacak özel şeyleriniz vardır.
Merve de mi bizimle Marmaris'e geliyor yani?
Evet, kızcağız bunalıma girdi. Onun için de bir değişiklik olur.
Şekerim siz de herkesi peşimize taktınız. Ne o öyle, tatile mi gidiyoruz, mitinge mi?
Yok Derya'cığım, işte bir Merve.
Ha, bir Merve, bir de Derya.
Aa, Ahmet beni fazlalık olarak mı görüyorsun yani?
Ne münasebet canım.
Tamam, ben gelmiyorum.
Aa lütfen Allah aşkına aa, otur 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 Derya. Ahmet şaka yapıyor. Öyle değil mi Ahmet?
Ya ben bir şey demedim ki İpek. Kendisi söyledi herkesi peşinize takıyorsunuz diye. Ben de Merve ile Derya dedim.
Yok yok, Ahmet istemiyor beni. Ben size beş yıldızlı otellerde bedava tatil ayarlayayım. Ahmet Bey beni fazlalık olarak görsün. Tamam, gidin kendi başınıza. Gidin de bir güzel kazıklanın görün.
Ah Deryacığım olur mu öyle şey hayatım? Otur Allah'ını seversen otur. Sen bizi yanlış anladın. Yani <laughs> nereden çıkarıyorsun seni istemediğimi, olur mu?
Acaba tatile çıkmasak mı?
Aa, nereden çıktı şimdi o?
Ya bilemiyorum. İlişkimizden emin değilim.
Nasıl emin değilsin sevgilim? Ben seni seviyorum.
Söylemek kolay. Önemli olan arkasında durabilmek.
Arkasında da dururum, dururum ben.
Bazıları bir kadından alacağını aldıktan sonra sevgiyi mevgiyi unutur.
Ben o ruhsuz, o adi, o aşağılık zamparalardan biri değilimdir Başak. Buna emin olabilirsin.
Neyse dört kişi beni bozmaz. Daha fazla kalabalıklaşmayalım da.
Zaten bir kişi daha gelirse ben bu tatile gitmem söyleyeyim.
Tamam tamam canım, başka kim gelecek ki? Ben anneme o kadar söyledim ama o gelmiyor.
Annene mi söyledin?
Pes yani İpek ya. Hayatım biz tatile gidiyoruz, kına gecesi yapmıyoruz.
E ne yapayım, Merve'nin falan geleceğini duyunca alındı kadıncağız. Söylemesem iyiydi.
İnşallah annen değildir. Bakarsın fikrini değiştirip gelmeye karar vermiştir.
Selam Merve.
Selam İpek abla. Orki'yle biraz önce barıştım. O da bizimle beraber Marmaris'e geliyor.